Çocuklarda ve bebeklerde öksürük farklı nedenlerden kaynaklanabilir ve tedavi yöntemleri de bu nedenlere bağlı olarak değişebilir. Öksürük genellikle soğuk algınlığı, grip, bronşit, astım, alerjiler veya diğer solunum yolu enfeksiyonları gibi durumların bir belirtisi olabilir. Ancak çocuklarda ve bebeklerde öksürüğü hafifletmek için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. Bol sıvı tüketimi, bebekler ve çocuklar için uygun sıvıları tüketmelerini sağlamak önemlidir. Su, bitki çayları veya meyve suları gibi sıvılar öksürüğü hafifletmeye yardımcı olabilir. Nemli hava, nemli hava öksürüğü hafifletebilir. Bu nedenle, nemlendirici kullanarak veya banyo yaparken buharı solutarak ortamın nemini artırabilirsiniz. Buhar banyosu veya duş, buhar banyosu veya duş almak öksürüğü geçici olarak hafifletebilir. Bunu yapmak için, banyo sırasında sıcak suyun buharını solumalarını sağlayabilirsiniz. Rahatlatıcı gıdalar, bal, limon, zencefil gibi rahatlatıcı gıdalar öksürüğü hafifletebilir. Ancak, balı 1 yaşından küçük bebeklere vermeyin. Doğru pozisyon, bebeği veya çocuğu uyurken hafifçe başını yükseltecek bir pozisyonda tutmak, öksürüğü azaltabilir. Doktorunuza danışın, eğer öksürük şiddetli ise, bebeğin nefes almasını zorlaştırıyorsa veya uzun süredir devam ediyorsa, mutlaka bir sağlık uzmanına danışmalısınız. Uzman, durumu değerlendirerek uygun tedaviyi önerecektir. Önemli olan herhangi bir tedavi veya ilaç önerisinden önce mutlaka bir sağlık uzmanına danışmaktır. Özellikle bebeklerde ve küçük çocuklarda sağlık durumlarının hassaslığı göz önünde bulundurulmalıdır.